Bu videoda, düzenin içinde beliren düzensizlikleri, kuralların açıklayamadığı istisnaları, yani anomalileri inceliyoruz. Bilimden felsefeye, toplumsal normlardan düşünsel kırılmalara kadar uzanan bu kavram, daha fazlasını sorgulamamıza neden oluyor. Anomali, yerleşik kurallara, sistemlere veya teorilere uymayan, alışılmadık veya beklenmedik durumları tanımlamak için kullanılır. Düzene sapma getiren bir tür bozulma gibi görünse de, çoğu zaman düşünsel dönüşümün ilk adımıdır. Hava tahminlerinin şaşması, davranış kalıplarındaki beklenmedik değişimler ya da ekonomik sistemlerdeki ani kırılmalar hep birer anomalidir. Bilim tarihinde anomali, ilerlemenin motoru olarak kabul edilmiştir. Thomas Kuhn, bilimsel devrimleri açıklarken anomaliye özel bir yer verir. Ona göre bir teori, yeterince anomaliyle karşılaştığında artık geçerliliğini yitirir. Yeni bir paradigma ortaya çıkar. Örneğin, Newton fiziği uzun süre evreni açıklamada yeterli görünse de, Merkür'ün yörüngesindeki sapma açıklanamamıştır. Bu anomali, Einstein'ın görelilik teorisini doğurmuştur. Felsefi anlamda anomali, mutlak bilgiye karşı bir şüphe uyandırır. Bilginin sınırlarını zorlar ve bizi mevcut doğruları sorgulamaya iter. Anomali, düşüncenin kırıldığı ama aynı zamanda yeniden kurulduğu noktadır. Gerçeği ne kadar bildiğimiz değil, bilmediklerimiz de düşünsel derinliğimizi belirler. Bu yüzden filozoflar için anomali, zihinsel bir uyarandır. Sosyal hayatta da anomalilere sıkça rastlanır. Bireylerin toplumsal normların dışına çıkması, kültürel değerlerin çatışması ya da beklenmeyen toplumsal değişimler hep birer anomali örneğidir. Bir toplumda olağan kabul edilen davranış, başka bir kültürde tamamen aykırı olabilir. Bu fark, sadece kültürel değil, düşünsel bir kırılma da yaratabilir. Anomaliler değişimin habercisidir. Onlar yalnızca sistemin hataları değil, aynı zamanda o sistemin gözden geçirilmesi için birer çağrıdır. Anomali sayesinde insanlar, yeni yollar arar, alışıldık kalıpları terk eder. Yeni paradigmalara, yeni anlayışlara ve yeni düzenlemelere geçiş böylece mümkün olur. Peki, bir sistemin içinde açıklanamayan durumlar düşünceyi nasıl etkiler? Anomali, bizi sorgulamaya, araştırmaya ve yeniden tanımlamaya zorlar. Ezberi bozar, yeniliğe kapı aralar. Çünkü çoğu zaman ilerleme, tam da bilinenin dışındaki o tek bir istisna ile başlar. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.